Hoppa kardeşler, nereye geldik? Osmanlı'da vergi sistemine geldik. Zaten devleti çekip çeviren en önemli şey nedir? Vergidir. Bütün Türk devletlerinde bu uygulamaları ne yapabiliriz? Görebiliriz. Osmanlı'nın sisteminde de vergi var ama iki çeşit vergi var burada. Biri şer'i vergi, dine dayanan, diğeri örfi vergi. Hukukun içinde de göreceğiz. Şer'i hukuk, örfi hukuk, değil mi? Selçuklular döneminde de ne vardı? Şer'i hukuk, örfi hukuk. Ayrılıyor hep şer'i, örfi, şer'i, örfi. Şer'i dediği Müslüman, gayrimüslim ayrımıyla alınıyor bunlar. Mesela öşür, haraç, cizye. Toprakta da gördük bunları. Bak dikkat et, değil mi? Öşri vardı, haraci toprak vardı. Öşür Müslümandan onda bir oranında alınan ne vergisi? Bakın arazi değil, ürünün vergisine öşür diyoruz. Haracı kimden alıyoruz? Haracı gayrimüslimden alıyoruz bu sefer. Gene aynı mesele. Ne vergisi? Ürün, bu reflü beni öldürecek. Ürün vergisi diyeceğim. Öşür, Müslümandan alınan ürün vergisi onda bir. Haraç, gayrimüslimden alınan ürün vergisi. Bir de cizye alınıyor gayrimüslimden, bedelli askerlik parası. Askere gitmek istemeyen gayrimüslimler parasını verip bedelli bir işe, günümüzdeki bedelli askerlik ne yapabiliyor? Yapabiliyor. Buna da ne diyormuşuz? Cizye adını veriyormuşuz. İşte zurnanın zoptirik dediği yer şurası. Burası sıkıntı, özellikle KPSS'ci kardeşim. Sen çok dikkat ediyorsun buraya. Çünkü gelebiliyor karşımıza. Resmi çift, çift bozan, ispenç, adeti anam, ne diyor lan bu adam? Avarız, bennak, mücerret, bağcı pazar, cerime, derbent, yave, kaçkun da diyorlar. Kaçkun yazayım mı? O kadar da demeyin, sormazlar herhalde. Kaçkun diyorlar. Kaçkun soru bankaları soruyor kesinlikle. Resmi nüzul, resmi sürsat soru bankası garanti soruyor. Amediye. Bunlar örfi vergiler. Ne diyorum lan ben? Bunu söylüyorum. Ne diyoruz biz? Şunu diyoruz. Resmi çift. Aslında bunu görmüştük toprakta. Müslümandan alınan ne vergisi kardeşler? Arazi vergisine resmi çift dedim. Araziden, Müslümandan neyi aldık? Vergiyi aldık kardeşim. Bak çok dikkat ediyorsun buna. Arazi vergisi Müslümandan alınan resmi çift.
Eğer adam toprağı işlemiyor, yatışçı adam, aman diyor bu sene işlemeyeyim diyor. Seni aman diyor, yani kim işleyecek, aman diyor. 3 sene yattı bu herif. 3 sene toprağı üst üste boş bıraktı. O zaman direkt bundan çift bozan adı altında örfi bir vergi alınıyor. Bak çift bozmuş, bozmuş adam 3 yıl toprağı işlememiş. Niye alıyorlar bu vergiyi? Üretimde neyi sağlamak için? Üretimde ne sağlanıyor burada kardeşler? Süreklilik ne yapılıyor? Sağlanmış oluyor bu yatandan toprağı alıyor devlet. İspenç, bunu da görmüştük. Hatırla. Nerede? Haraci toprağın içinde. Gayrimüslim ispenç. Gayrimüslim çiftçiden alınan arazi vergisi. Resmi çift Müslümandan alınan resmi çift Müslümandan alınan arazi vergisi. İspenç gayrimüslimden alınan ne diyeceğim kardeşler? Arazi vergisi diyeceğim. Aman diyeyim, dikkat edin. Adeti anam. Anam vergisi değil mi? Anam. Neyden alınıyor? Hayvandan. Hangi hayvandan? Küçükbaş hayvandan alınan vergiye adeti anam vergisi diyoruz. Tamam mı? Avarız, deprem, savaş, sel, felaket, yani ola Allah korusun olağanüstü durumlarda alınan vergiye avarız vergisi diyoruz kardeşler. Bennak, acayip vergi bunlar, bennak ve mücerret. Evlisin, tamam mı? Yarım çifte toprağın var. Ekiyorsun burayı, devlet diyor kardeşim sen evlisin. Evli olduğun için senden vergi alıyorum. Ne vergisi? Bennak vergisi. Bekar diyor ki oley be benden vergi almıyorlar derken mücerret geliyor, mücerret. Bu sefer de bekar çiftçiye diyor ki oğlum senin masrafın yok, ver bakalım vergiyi diyor. Hem evliden hem bekardan vergi alınıyor. Eğer evliysen bennağa vereceğim. Eğer bekarsan mücerreti vereceksin bak. Bekarsan mücerreti veriyorsun. Evliysen bennağı veriyorsun kardeşler. Dikkat et. Bacı pazar. Bunu bir yerde daha görmüştük. Hatırlıyor isen bacı pazar. Adı üstünde kardeşim. Nereden alıyorlar? Çarşı pazar esnafından alınan vergi bacı pazardır. Dikkat et. Cerime. Cerime ne demek? Cerime suç. Suç. Yani bu toprak üstünde suç işleyenden alınıyor. Ama hangi toprak? Bu kadar da detayını sorma ÖSYM.
Dirlik toprağı diyeceğiz. Dirlik topraklarda, arazide suç işliyorsa adam, devlet ondan cerime adında bir vergi alıyor. Derbentçiler vardı. Ne iş yapıyordu bunlar derbentçiler? Ticarete bakıyorlardı, dış ticarete. Yollar, geçitler, köprüler buraların güvenliğinden sorumluydu. İşte derbent vergisi de yol, köprü, geçitlerden alınan vergiye derbent diyoruz. Yağ ve bak çok güzel bir vergi bu. <laughs> Kaçkun, çok güzel, şahane vergi. Kaybolan hayvanın var, tamam sen aranıyorsun böyle, anlıyorsun, koyun gitti falan filan. Devlet diyor ki ben buldum kardeşim, senin koyunları buldum. Ver efendim falan. Yani o kadar masraf ettik, gittik bulduk diyor. O zaman sen bize diyor ne vereceksin? Kaçkun yani yave. Eğer devlet bunu bulursa sahibinden yave kaçkun vergisi. Kaçarsa hayvan sen bulamaz, devlet bulursa kaçkun vergisini vereceksin kardeşim. Resmi nüzul soru bankalarının soruları zaten ve resmi sürsat. İkisinin ortak özelliği şu KPSS'ci kardeşim. Resmi nüzul, resmi sürsat ordunun geçeceği yerlerden alınıyor, tamam mı? İkisinde de ordunun geçeceği yerler. Nüzul'da halktan alınıyor, geçerken ama cash. Cash yani cash, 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 cash. Nakit, nakit. Young Bego'nun güzel bir şarkısıdır. Nakit alınıyor resmi nüzulda cash nakit. Resmi sürsatta ise bu sefer yiyecekten, malzemeden ne alınıyor? Vergi. O zaman nüzulda cash, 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 cash. Sürsatta yiyecekten, malzemeden vergi alınıyor. Bir de neyimiz var? Aslında daha var da gerek yok o kadar da. Amediye. Bunlar bile çok fazla. Amediye, Amediye gümrük vergisi kardeşler. Gümrük vergisine amediye diyoruz. Bunların hepsi neyin içine giriyor? Örfi vergilerin. Resmi çift diyeceğim kardeşim o zaman. Müslümandan alınan arazi vergisi. Gayrimüslimden alınan arazi vergisi ispenç diyeceğim kardeşim. Dikkat et. Yattı adam çalışmadı, çift bozan vergisi. Anam küçükbaş hayvandan alınıyor. Avarız, deprem, sel, felaket, savaş, olağanüstü durumlarda bennak ve mücerret var. Evliysen bennak, eğer bekarsan mücerreti vermek zorundasın. Bağcı pazar, çarşı pazar esnafından. Cerime suçlulardan, dirlik üstünde suç işlersen. Derbent geçitçiler vardı, yol, köprü geçitlerden. Yave kaçtı hayvan, devlet buldu ver vergini.
Resmi nüzul, resmi sürsat. İkisi de ordunun geçtiği yerden nüzul cash, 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 nakit para. Sürsatta yiyecek ve malzemeden. Amediye ise gümrük vergisi. Şer'i vergilerde öşür, haraç, cizye, öşür Müslümandan alınan ürün vergisi, haraç gayrimüslimden alınan ürün vergisi, cizye ise gayrimüslim askere gitmezse yaptığı bedelli askerlik karşılığında bankaya parayı ne yapıyor? Yatırıyor. Buna da cizye diyoruz kardeş. O zaman hoppala deyip devam edelim Osmanlı kültür medeniyetten. O zaman hoppa diyoruz güzel kardeşler. Hop diyoruz. Mevzu ne? Mevzu Osmanlı'da hukuk sistemi. Ama onun öncesinde şu iltizam sistemini bir açıklamak istiyorum. Bu iltizam ne? Sürekli kafanızı karıştıran bir sistem. Nasıl bir sistem bu? Devlete ait gelirler var, tamam mı? Gelirler. Bunun toplama hakkı, sen mi toplayacaksın, öbürü mü toplayacak? Devlet diyor ki beni bunlarla uğraştırmayın. Açık arttırma yapıyorum diyor. Açık arttırma. Bu yolla bu gelirleri satıyorum. Git sen topla diyor. Bu sistem iltizam sistemi. Ama devlet bütün topraklarını mı böyle satıyor? Yani gelirlerini. Hayır. Sadece mukata toprakları. Bu topraklara mukata. Öğrenmiştik bunu. Mukata neydi? Geliri doğrudan devlet hazinesine aktarılan topraklardı. Açık arttırma yapılıyor. O veriyor, bu veriyor, bilmem ne. Parayı veren düdüğü çalıyor. Kim düdüğü? Şu dayı çalıyor. Dayıyı gördün mü? Bak bu dayı. Dayı düdüğü çalıyor. Dayı parayı verdi. <laughs> Dedi, aldım dedi. Neyi aldım? Açık arttırmayla dedi. Gelirleri toplama hakkını kazandım dedi. Adam bunu söylüyor. Kim bu dayı? Bu dayı şu. Mültezim bu dayı. Mültezim diyeceğiz. İltizam oradaki toprak, mültezim toplayan kişi. Sistemin adı iltizam, toplayan kişi mültezim. Dayı topluyor. Çok güzel. Peki devletin bundan şeyi ne? Kazancı ne? Nakit, keş, gene keş, nakit para akışı sağlanıyor değil mi? Devletin diyeceğiz, devletin kasasına nakit, acil ne giriyor? Acil para akışı ne yapmış olur? Sağlanmış olur. Sağlanmıştır diyeceğim. Devletin kasasına nakit, acil para akışı ne yapmış oldu? Sağlanmış oldu. Gelir girmiş oldu. Aha da sana iltizam sistemi, toplayan dayı da mültezim diyeceğim kardeşler. Okey top.
Soruyorlar. Aman diyeyim, dikkat edin. Hukuk. Osmanlı'da bir hukuk sistemi var. Bir tarafta şer'i hukuk, bir tarafta örfi hukuk var sistemin içerisinde. Şer'i hukuk ne hukuku? Hukuk, İslam hukuku. Kimler için geçerli bu hukuk? Müslümanlar için geçerli. Hocam gayrimüslimler ne yapacak? Onların kendine ait hukuk kuralları var. Ona göre ne yapılacaklar? Yargılanacaklar. Diğer tarafta örfi hukuk, gelenek, görenek. Aslında bunlar da sosyal yaşamı ne yapan, düzenleyen hukuk kurallarıdır diyeceğim. Şer'i, İslam hukuku, Müslümanlar yargılanıyor. Örfi hukukta gelenek, görenektir. Sosyal yaşamı düzenliyor. Bizdeki ilk hukuk vardı değil mi? Kanun vardı. Kanunname-i Ali Osman'dı. Fatih Kanunnamesiydi bu da. Aman diyeyim, dikkat et. Peki Osmanlı'da adalet işlerini Divan-ı Hümayun'da kim temsil ediyor? Kim ediyor divanda? Kazasker, kadı asker temsil ediyor. Adalet işleri ve davalara da onun atadığı kimler bakıyor? Kadılar. Kadıları ne yapıyordu kazasker? Tayin ediyordu. Bu kadılar hem adalet işlerine hem de davalara ne yapıyor? Bakıyor. İşte zurnanın zot dot zot dediği yer, dikkatli olalım diyeceğiz. Dikkatli. Şeyhülislam'ın yargılama yetkisi filan yok. Divanda alınan kararlar dine uygun mu değil mi buna bakıyor. Ne veriyor? Fetva veriyor. Bu adam yargılama işlemi yapamaz. Adalet işleri ve davalara kadılar bakar. Divandaki temsilcisi bunun kazasker, kadı askerdir diyebilirim sevgili kardeşler. Aman diyeyim, dikkat et. Şimdi şunları da soruyorlar sürekli. Özellikle KPSS'ci kardeş. Osmanlı'da mahkemelerde alınan kararlar şeriye sicilleri defterine kaydedilir. Divandaki kararlar neye kaydediliyordu? Defterin adı neydi? Haydi söyle. Mühimme defteriydi değil mi? Şeriye sicili neymiş? Siciline işliyor. Mahkemede alınan neler diyeceğiz? Kararlar şeriye sicil defterlerine ne yapılıyor? Kadrajdan çıktım. Kaydediliyor diyeceğim. Başka? Çocuğun var. Kaç tane var çocuğun? Mirasçı kaç tane var? Bunları yazan defterde tereke defterlerine bunlar ne yapılır? Kaydedilir kardeşler. Bunun yazıldığı defterlere ne diyormuşuz? Tereke defterleri. Dikkat et. Kaç çocuğun var, kaç mirasçın var. Bunlar tereke defterleri. Mahkemede alınan kararlar şeriye sicil defterlerine. Bir daha, mahkemede alınan karar şeriye sicil defterine, Çocuğun kaç tane, mirasçı kaç kişi, tereke defterine. Divanda alınan kararlar neydi? Mühimme, mühim deftere kaydedilir. Dikkat, dikkatli olalım. Şeyhülislam yargılama yapamaz, fetva verir. Osmanlı'nın adalet işlerini divanda temsil eden kazasker, kadı asker, askeri işlere, daha doğrusu adalet işlerine ve davalara da kim bakıyor? Kadılar bakıyor. Şer'i hukuk, örfi hukuk. Peki bu kadı kim? Kadıların görevi ne? Yetkisi ne bu adamın? Bu adam devletten maaş almıyor. E hocam nasıl geçiniyor? Oğlum bakıyor davaya zaten. Oradaki harçlarla birlikte ne yapıyor bu adam? Aldığı paralarla geçimini sağlıyor. Devlete yük olmuyor. Başka? Halk bir şey istiyor. Ta nerede değil mi halka? Padişaha ulaşmasının mümkünatı yok. Kadıya söylüyor. Diyor ki isteğimiz şu, şikayetimiz şu. Kadı da bunu kime ulaştırıyor? Merkeze ulaştırıyor. Halkın isteğini, şikayetini divana ne yapıyor? Bildiriyor. Başka? Kadının en önemli görevlerinden biri evlenme, boşanma, miras, ticaret, anlaşmazlıklar, bu gibi davalara ne yapıyor? Konulara bakıyor kadılar. Başka? Ferman geliyor demek kimden? Padişah'tan alıyor, halka bunun duyurusunu ne yapıyor? Yapıyor. Diyor ki böyle böyle yapılacakmış, kurallarımız böyle böyleymiş. Halka neyini yapıyor fermanların? Duyurusunu. Şunu hatırlıyorsundur. Kazalarda belediye işlerinden kim sorumluydu? Kadılar sorumlu. Dikkat edelim. Başka? Vakıflarında denetimini yapıyor. O zaman kadı ne iş yapıyor kardeşim? Devletten maaş almıyor. Halkın isteklerini, şikayetlerini divana bildiriyor. Ferman gelince bunu halka okuyor. Evlenme, miras, boşanma, ticaret, anlaşmazlık hepsine ne yapıyor? Kadı bakıyor değil mi? Aman diyeyim. Kazalarda belediye işlerinden sorumlu belediye başkanı olmuş ve vakıfların neyini sağlıyor? Denetimini sağlıyor kardeşler. İltizam sistemi, şer'i hukuk, örfi hukuk, kadıların görevleri, yetkileri nelermiş? Bunlara baktık. O zaman hoppala deyip kültür medeniyetten devam ediyoruz kardeşler.